Dostlar merhaba, Eyüp ben. Bir kahve molası videosuyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere senin de borcun var mı? Borçlu olanlar bir toplansın bakalım. Güzel bir hikaye paylaşacağım sizinle. Hikayemiz Sultan 3. Mustafa devrinde geçiyor. Sultan 3. Mustafa devrinin bir diğer önemli devlet adamı da hiç şüphesiz o dönemin sadrazamı Koca Ragıp Paşa. Koca Ragıp Paşa aynı zamanda hikmetli söyleyişleriyle de tanınan çok güçlü bir şair. O dönemin diğer bir güçlü şairi de Haşmet. Rivayete göre Haşmet daha genç yaşta Koca Ragıp Paşa'nın yanına gelmiş, onun yanında yetişmiş, söz ustalarından biri haline gelmiş kısa sürede. Neyse efendim, eskiden Ramazan ayı geldiğinde büyük konaklarda sahura kadar süren sohbetler olur. Özellikle şairlerin de katıldığı bu meclislerin zevkine de doyum olmazmış. Yine bir Ramazan gecesinde Ragıp Paşa'nın konağında sohbet devam ederken söz dönmüş dolaşmış oruç bahsine gelmiş. Koca Ragıp Paşa Haşmet'e takılmak maksadıyla şunu sormuş. Haşmet, söyle bakalım senin de borcun var mı? Hazır cevaplılığı ve nüktedanlığıyla ünlü olan Haşmet duraksamadan cevap vermiş. Hem de pek çok efendi hazretleri, hem de pek çok. Ne kadar diye sormuş. Mahalle bezirganına 1000 akçe, kasaba 800 akçe, tahılcıya da 500 akçe. Daha da var aslında demiş. Ragıp Paşa sözünü keserek, e adam ben onu mu soruyorum sana? Oruç borcum var mı? Orucu soruyorum deyince Haşmet hazır cevaplılığını göstermiş. Paşam, oruç borcunu Allah sorar. Cömertliğinizi vehmedip sizin soracağınızı olsa olsa kul borcudur diye düşündüm der. Evet, bizim insanlarımız maalesef Allah'ın soracağı soruları sormada pek heveslidirler. Ama bir şeye ihtiyacın var mı, borcun var mı, evinde durumun nedir, geçimin nasıldır gibi kulların birbirine sorması gereken sorulardan da itinayla kaçarız. Öyle değil mi? Evet dostlarım, kahve molası videomuz buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlarım.